Yılmaz Erdoğan'ın bir tane sözü var. Diyor ki içimde lise son sınıfın son cumasının derin sızısı var. Bizim de içimizde lütfen Aden. Aden lütfen. Bizim de içimizde 2023'ün son pazarının derin sızısı var. Bir daha bugünü yaşayamayacağız ve yarın
Sen nasıl görüyorsun ya?
farklı bir yıl dönümü olacak ve bugüne bir daha geri dönemeyeceğiz. Bu yüzden şunu düşünmenizi istiyorum. Yıllar sonrasında bu evlerinizde size ait olmayan insanlar var olacak ve sizi hiç hatırlamayacaklar. Belki küçük bir resminiz olacak ve o resme bakacaklar. Hayatımız bu kadar basit aslında. Kovaladığımız, uğraştığımız evlerimiz, arabalarımız gelip geçici. Bizler de öyleyiz. Bu yüzden bu gelip geçiciyi anlayarak, insanları kırmadan, huzurlu, mutlu bir şekilde, çocuklara zarar vermeden, geleceğimize saygı duyarak yeni bir yıl diliyorum. Kendinize iyi bakın. Huzurlu, mutlu bir yılınız olsun. Görüşmek üzere. Bay bay.
Görüşmek